Gün ortasından yeniden merhaba efendim. Haber turumuzu şöyle arkamızda bırakacağız çünkü önemli meseleler konuşacağız. Astroloji diyeceğiz efendim. Astrolog Eda Arduzlar yayınımızda. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Siz?
Bizler deyiz efendim. Tabii böyle gelgitli zamanlarımız oluyor. Aman bugünler ne zaman geçecek diye soranlar oluyor. Biz de size sormuş olalım. Şöyle genel bir değerlendirme alalım. Neler oluyor efendim bu hafta?
<chuckles> Evet, yine bu hafta gökyüzü çok hareketli çünkü e, birçok gezegen e, burç değiştiriyor. Örneğin Merkür, hani retro halindeki Merkür Boğa burcunda retro hareketine devam edecek. E, Venüs Boğa'ya geçecek, Mars Koç'a geçecek e, ve böylelikle aslında hayatımızda bazı şeyler hız kazanmış olacak. Çünkü Mars Balık'tayken e, biraz daha üzerimizde bir atalet duygusu vardı. Ama şimdi Koç'a geçtiğinde birçok şeyimiz hızlanacak. Özellikle işte kariyer konuları, aşk konuları, ilişkiler, para konuları, bunların hepsinde e, tabii ki haritamızdaki yerleşimine göre bir hız kazanacağız her birimiz bireysel hayatlarımızda. Ee, özellikle güzellik ve aşk gezegeni Venüs'ün Boğa burcuna geçişi, e, yöneticisi de olduğu için tabii Boğa burcunu yönettiği için de hepimize çok yarayacak. E, ilişkiler konusunda, aşk konusunda, para konusunda e, çok ciddi gelişmeler yaşayacağız. Yatırım fırsatları karşımıza çıkacak. E, sadece ani ve düşünmeden hareket etmek bizi zarara uğratabilir. E, fazla para harcamak bu arada e, bizi zarara uğratabilir. Onun dışında her şey e, çok rutin şekilde ilerleyecek. E, bu hafta özellikle yirmi beşi, yirmi yedisi e, ayın gerçekten önemli günler. E, bu günleri değerlendirmekte fayda var. Özellikle bu e, tutulma sonrasında yaşanabilecek en güzel, en olumlu hafta olarak değerlendirdim ben. E, isterseniz burçlara da geçelim. Burç bazında değerlendirmeleri de yapalım.
Lütfen söz sizde.
Evet, Koç ve yükselen koçlarla başlıyoruz her zaman olduğu gibi. Haftaya iç dünyanızı sorgulayarak başlıyorsunuz sevgili koçlar. Ama bu hafta özellikle kardeşler, iletişim ve zihninizde e, yeni alacağınız konular bu haftaya damgasını vuracak. Merkür'ün boğa geçişiyle finansla ilgili gelişmeler, hatta e, geçmişten getirdiğiniz bazı konuları e, kapatmak adına e, bir takım hareketler gösterebilirsiniz ve <clears throat> Venüs'ün de Boğa burcuna geçişiyle beraber kalıcı yatırımlar ya da gelirler alanınızda bir hareketlik yaşanacaktır. E, ve beklenen kredi, burs, e, prim gibi maddi kaynaklar varsa bu kaynaklarla ilgili de yine olumlu gelişmeleri bu hafta hayatınızda görebileceksiniz. Mars'ın balık süreci biraz enerjinizi düşürse de özellikle ayın yirmi beşinde Mars'ın Koç burcuna geçişi, sizin burcuna, burcunuza geçişi gerçekten size e, hareket katacaktır. Enerjinizi yukarılara taşıyacaktır. Ama bu anlamda sağlığınıza çok dikkat etmelisiniz. Bu hafta baş ağrıları özellikle fazlalaşabilir. Boğa ve yükselen burcu boğa olanlarda sıra. Merkür sizin burcunuzda retro hareketine devam edecek ve dört Haziran'a kadar bu süreç devam ediyor. Bu dönem kendinizi ifade edemediğinizi ya, ya da yanlış anlaşılmalara maruz kaldığınızı düşünebilirsiniz. Ayrıca bu dönem eski sevgililer kapınızı çalabilir ama eski sevgiliye şans vermenizi tavsiye ederim. Çünkü geçmişte tamamlanmayan konuların bu dönem tamamlanması çok mümkün görünüyor ve belki de daha sağlam, daha kalıcı bir ilişkiye de başlamış olabilirsiniz. Venüs'ün de sizin burcunuza geçişiyle fiziksel değişim enerjisi içerisinde olma ihtimaliniz yükseliyor. Diyete başlayabilirsiniz bu dönem. E, ya da ufak tefek böyle estetik dokunuşlar yine e, düşünebilirsiniz. Aşk ve para konularında da fırsatlar sizden yana. Etrafınızın ilgisini çekebileceğiniz bir haftadasınız. Mars'ın Koç burcuna geçişiyle de enerjinizin tükenmeyeceği, yorulmak bilmeyeceğiniz bir hafta sizi bekliyor sevgili boğalar. Yalnız bu dönem gizli düşmanlarınızın da farkına varabilirsiniz. Özellikle kadın figürlerine dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, haftaya kariyer konularına yönelerek başlangıç yapıyorsunuz. Etrafınızın da desteğini görmek bu anlamda çok hoşunuza gidecek. Merkür'ün boğa geçişine geçişiyle birlikte bilinçaltı konularınız gündeme gelebilir. Ee, geçmişi sorgulayıp bazı tamamlanması gereken konuları bu dönem tamamlayabilirsiniz. Rüyalarınıza dikkat edin. Çünkü mesaj veren rüyalar görmeniz çok mümkün. E, gizli düşmanlarınızın da sizin hakkında söylediklerinizi, söylediklerini duymanız e, bu dönem yine çok mümkün görünüyor. Venüs boğa geçişi sizin e, karmadan getirdiğiniz bazı konuları, özellikle e, para ve aşk konularının gündeme gelmesini sağlayacak. Platonik aşklar yaşanma olasılığı çok yüksek bu dönem. E, Mars'ın Koç geçişiyle birlikte de sosyal çevrenizin hareketleneceğini söyleyebilirim. İdealleriniz ve hedefleriniz konusunda da bir yenilik ve yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz sevgili ikizler.
Yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar, bu haftanın ana konusu kariyer olacak. Merkür'ün boğa geçişiyle beraber sosyal çevre alanında bazı fırsatları görebilir ve bunları da değerlendirme sürecinde olabilirsiniz. Venüs'ün de boğa geçişiyle beraber sosyal çevrenizden biriyle yeni bir aşka yelken açabilirsiniz ve kalıcı bir ilişkinin temellerini oluşturabilirsiniz. Hedefinize doğru kalıcı adımlar atmanız da tabii ki bu dönem çok mümkün. E, yalnız beş Temmuz tarihine kadar e, kariyer hayatınızla ilgili çok mücadele vermeniz ya da olduğundan daha fazla çalışmanız söz konusu olabilir. Bu dönem tartışmalardan uzak durmalısınız. E, söz dalaşına girmemeniz gerekmekte. Sağlık olarak da midenize dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Mevsim geçişiyle beraber bazı rahatsızlıklar görülebilir sevgili yengeçler. Aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, haftaya yepyeni başlangıçlar yapma, yapma isteğiyle başlıyorsunuz. Yeni planlamalar içerisinde olabilirsiniz ve bu konularda karşınıza yepyeni fırsatlar çıkacak. Siz odaklanın ve gerisi zaten kendiliğinden gerçekleşecek. Merkür'ün boğa geçişiyle beraber yanlış anlaşılmalara da açık olan bir dönemde olacaksınız. beş Haziran'a kadar bu süreç devam edebilir. Kendinizi ifade ederken biraz daha sevecen yaklaşmanız e, karşı tarafı da aslında rahatlatacaktır. yirmi üç Haziran'a kadar da kariyer ve iş hayatınızda kadınlardan destek ve yardım görebilirsiniz. Eğer bekarsanız kariyer hayatınızda karşınıza yepyeni aşklar çıkabilir. beş Temmuz'a kadar da bol bol seyahat edebilir, yurt dışına çıkabilirsiniz. Hatta uzak akrabalar daha çok gündeminize gelebilir. Hukuk, eğitim gibi konularla da ilgilenmeniz yine bu dönem çok mümkün görünüyor. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, bu haftanın ana konusu maddi kaynaklar olacak. Krediler, borçlar, vergiler gibi başkalarından gelebilecek kaynaklarla ilgili yeni adımlar atabilir ve bu konularda artık bir sonuca gelebilirsiniz. Maddi kaynaklar bu dönem biraz daha genişleyebilir ve bu hafta hukuksal konularda yeni haberler almanız mümkün görünüyor ve yeni yönlenmeler içerisine gireceksiniz bu hafta. Bu dönem hayatınızın aşkını bulmak konusunda da yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yabancı şirketler ya da firmalarla güçlü bağlantılar kurma şansına sahipsiniz yine. Mars'ın Koç burcuna geçişiyle de bütçe ayarlamaları yapmanız gerekebilir. E, fazla para harcamak bu dönem yorucu olacaktır. Ayrıca tutkulu bir aşk yaşamanız için gerçekten e, gökyüzü seferber olmuş durumda. Sağlığınıza çok dikkat edin. Diyete başlayabilir e, ya da yeni bir hani spor e, dalını deneyebilirsiniz.
E, bu dönem sizler için diyet çok uygun görünmekte. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, bu hafta gündelik yaşantınızdan sıkıldığınızı fark edeceksiniz ve yenilik katmak adına e, spora başlayabilirsiniz ya da bazı etkinlikler içerisinde bulunmak isteyebilirsiniz. Merkür'ün boğa geçişiyle bazı ödemeler ya da geçmişten gelen vergiler veya borçlarla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Hatta ödemeleriniz artabilir bugünlerde. yirmi üç Haziran'a kadar maddi kaynaklar, para konularında e, korunmalar hissedeceksiniz. E, eğer bir borca girecekseniz de bundan sonrasını daha rahat e, ödeme durumunda olabilirsiniz. E, hiç korkmadan o borca girebilirsiniz. Aşk ve ilişkilerle ilgili de daha tutku dolu ilişkiler karşınıza çıkabilir. Para konusunda bereketin arttığı veya işte kazançlarınızı yolunuza sokabileceğiniz bir dönemdesiniz. Mars'ın Koç burcuna geçmesiyle de beş Temmuz'a kadar ilişki ve ortaklıkta mücadeleniz artabilir. Karşı taraf size biraz agresif davranabilir ama mücadeleyi bırakmaz, pes etmezseniz gerçekten başarıya da ulaşabilirsiniz. E, ama korunma enerjisi içerisinde olduğunuzu da bilmenizi isterim. Akrep ve yükselen burcu akrep olanlar, bu haftanın genel konusu sizler için aşk olacak. Aşkta fırsatlar kapınızı çalabilir. E, Merkür'ün boğa geçişiyle beraber de ilişki, ortaklık, evlilik konularında eskiden konuşulmamış ya da işte kapanmamış mevzuların tekrar ortaya çıkması ve bunların masaya yatırılması söz konusu olabilir. Eski aşklar aklınıza gelebilir ya da kapınızı çalabilir veya karşınıza çıkabilir. Onlarla ilgili haberler alabilirsiniz. Venüs'ün de Boğa burcuna geçişiyle evlilik ve aşk konularında desteklendiğiniz bir süreçtesiniz. Ayrıca bekarsanız karşınıza yepyeni bir aşk da çıkabilir. Mars'ın Koç burcuna geçmesiyle beraber de çalışma ve iş hayatınızda daha çok çalıştığınız bir dönemi başlatmış oluyorsunuz. Daha agresif ve tartışmacı bir e, kimlik haline bürünebilirsiniz ama bu tabii ki sizin yanlış anlaşılmanıza neden olacak. O yüzden agresyonu azaltmanızı tavsiye ederim. Sağlığınıza da bugünlerde dikkat etmelisiniz. Yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar, e, ev, aile, yuva konularıyla bu hafta ilgileniyorsunuz. Aşk, flört, evlilik konularında ise karşınıza e, sürpriz fırsatlar çıkabilir. Merkür'ün Boğa burcundaki retro etkisiyle de beş Haziran'a kadar çalışma hayatınızda ya da yanınızda çalışanlarla ilgili olarak anlaşmazlıklar ya da yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Bunların artacağı bir dönem çünkü. Boyun bölgesi rahatsızlıkları yaşayabilirsiniz. Bu anlamda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Hafta sonunda da Venüs'ün Boğa burcuna geçmesiyle beraber e, aşk, e, çalışma hayatınız tarafından e, gelebilir size. Buralardan fırsatlar çıkabilir ve e, çalışma hayatınızdaki kadın figürlerinden de destekler görebilirsiniz. E, Mars'ın Koç burcuna geçmesiyle beraber de aşk ve ilişkilerde hareketlilik e, sağlanacak. Özellikle çocuklarla ilgili veya hobilerinizle ilgili konularda yine bu dönem masaya yatırılabilir. Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, çalışma hayatınızla alakalı yeni kararlar alarak haftaya başlangıç yapıyorsunuz. Bu konularla ilgili kararlarınızın önü açık ve sizi gelmek istediğiniz noktaya ilerletecek türden olacak. Merkür'ün Boğa burcuna geçişi ve retro oluşuyla beraber e, geçmişte kalan bazı aşkların gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Onlarla ilgili haberler alabilirsiniz ya da işte çocuklar veya hobilerinizle alakalı eskiden verilmiş olan bazı kararların tekrar gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Venüs'ün Boğa burcuna geçişiyle beraber karşınıza da güçlü ve size değer veren kişiler çıkabilir. Çocuk ya da hobilerinizle ilgili ise bereketli veya işte üretken olduğunuzda bir dönemdesiniz. E, mutlaka bu dönemi değerlendirin. Mars'ın Koç burcuna geçmesiyle beraber de ev ve aile hayatınızla ilgili bazı ufak tefek tartışmalar yaşanabilir. Aile içi gergin bir süreç geçirebilirsiniz. O yüzden sizin de e, sinirlerinize hakim olmanız gereken bir dönem başlıyor. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, haftaya para ve maddi kaynaklarla ilgilenerek başlıyorsunuz. Aşk, çocuk ya da hobilerinizle alakalı yeni kararlar alabilirsiniz. Bunları e, yeniden hayatınıza sokup e, başlangıçlar yapabilirsiniz. Örneğin hobilerinizi paraya çevirme konusunda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Bu dönem aile ve ev hayatınızla da ilgili, ilgilenmeniz gereken durumlar e, ortaya çıkabilir. Aile içi anlaşmazlıkların arttığı bir dönem olabilir. E, ve burada bir müdahale etme durumuna e, geçebilirsiniz. Ev değişikliği kararı alabilirsiniz ama taşınmalar için Merkür Retrosu sonrasını tavsiye ederim. Özellikle e, hafta sonunda Venüs'ün Boğa burcuna geçmesiyle beraber aile içi sorunlarda bir şekilde aslında e, ön plana çıkıp ve burada hani işi halleden e, kişi pozisyonuna düşeceksiniz ve e, aile içindeki kadınlardan da bu konumda yardım görebileceksiniz. Aşk ve ilişkilerde de şanslı olduğunuz bir süreç yaşayabilirsiniz. E, Mars'ın Koç burcuna geçmesiyle beraber de bol bol seyahat edebileceğiniz bir dönem başlıyor. Yalnız iletişimde e, gereksiz tartışmalardan uzak durun. Özellikle yakın çevre ve kardeşlerle olan iletişiminizde yanlış anlaşılma riskine sahip görünüyorsunuz.
Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, haftaya kendinizle ilgilenerek başlıyorsunuz sevgili balıklar. Ayrıca duygusal olarak daha verici ve daha anaç bir tavır içerisinde olacaksınız. Aile ve evinizle ilgili yeni kararlar alabilir ve bu e, maddi kaynaklarınızı da tabii ki olumlu bir yönde etkileyecektir. E, Merkür'ün Boğa burcundaki retro etkisiyle beraber yakın çevre, kardeşler, eğitim konularıyla ilgili ele almanız gereken bazı konular ortaya çıkacak. Bunları masaya yatırmanız gerekecek ve sizin ilgilenmeniz, birebir ilgilenmeniz gerekecek. Yalnız bu dönem yanlış anlaşılmalar artabilir. Lütfen iletişiminize bu anlamda dikkat edin. Venüs'ün Boğa burcuna geçmesiyle beraber yakın çevrenizde, eğitim alanında yeni biriyle tanışmanız ve burada yeni bir aşk ortaya çıkması çok mümkün görünüyor. Kardeşlerle ilgili aranızda da bir takım sorunlar varsa bu dönem aslında bu sorunların da halledilebileceği bir dönem olarak görünüyor. Sadece bir miktar harcamalarınız artabilir e, ve gereksiz harcama yapmamaya çalışmanız sizin tabii ki lehinize olacak. Yoksa yeni bir bütçe oluşturmak durumunda kalabilirsiniz ve para kayıplarının e, önüne geçemeyebilirsiniz eğer o gereksiz harcamalar devam eder ise. Ayrıca maddi kazançlarınızı kazançlarınız için de mücadele edebileceğiniz bir dönemdesiniz ama unutmayalım ki mücadele eden her daim kazanacaktır. Bununla ilgili olarak da kendinizi daha güçlenmiş olarak hissedebileceğiniz bir haftadasınız sevgili balık burçları. Evet, haftalık olarak burçlarımız bu şekilde Fatma Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz Eda Hanım. Ee, aslında biraz daha bu karmaşanın içinden çıktığımızı hem verdiğiniz yıldızlarla hem de aktarımlarınızla anlamış olduk. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Evet sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik ama şöyle bir gurur tablomuza yeniden bakalım istiyorum. Vakıfbank'la Avrupa'nın bir kez daha en büyüğü olduk. Vakıfbank beşinci kez Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu efendim. Ve Euroleague iki bin yirmi bir yirmi iki sezonu şampiyonu Anadolu Efes oldu. Finalde Real Madrid'le karşılaşan temsilcimiz Anadolu Efes maçı elli sekiz elli yedi kazanarak kupaya uzandı. Geçtiğimiz yılda şampiyon olan Anadolu Efes üst üste ikinci yılda şampiyonluğu alarak Türkiye'ye unutulmaz bir gurur yaşattı. Onun haricinde Avrupa Tekvando ve Para Tekvando Şampiyonası'nda üç altın madalya geldi. Gamze Gürdal, Hatice Kübra İlgün, Emre Kutalmış Ateşli ve Mahmut Bozteke altın madalya kazanan isimler oldu.
Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda Romanyalı rakibini mağlup ederek altın madalyanın sahibi olan milli sporcumuz Hatice Akbaş, Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası finalinde kırk sekiz kiloda rakibini yenerek şampiyon olan milli boksörümüz Ayşe Çağırır, Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda elli kiloda Kolombiyalı rakibini yenerek dünya şampiyonu olan milli sporcumuz Buse Naz Çakıroğlu'nu gönülden tebrik ediyoruz. Milli takımdan sonra Polonya'da Ampute Spor Kulübü'nden bir kupa daha geldi efendim. Ampute Futbol Şampiyonlar Ligi'nde Wisla Krakow'u beş iki mağlup ederek şampiyonluk kupasını ülkemize getirdi. Ve bu gururla birlikte bültenimizi kapatıyoruz. Gün ortasında böylece noktalıyoruz. Yarın aynı saatte ekranlarınızda olacağız. Yarın daha güzel bir güne uyanmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.